Açsana lan! Ananı sikeyim, öldürecek misin beni? Ananı sikeyim, gerizekalı kapı! Mal amına kapı gerizekalı ya!
Ne olur sıkma İslam abi. Hayır İslam abi.
Bana bak, bana bak!
İslam abi hayır.
Bana bak!
İslam abi.
Bana bak!
İslam abi. Hayır İslam abi. Hayır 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 hayır. No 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 no.
Oğlum filmdeki bir replik geldi aklıma amına koyayım. Oğlum benim internette bir şey yok ki, oyunda bir anormallik var. Bana bak! Bana bak! Bana bak, bana bak! U V S şeyle akarım ben ha. Bana bak! Mehmet Furkan Attan T R T R abi da ban yedi. Siktim sen de belanı. Lan Furkan! Kafenin başını eksem oğlum.
Bu da ban yedi diyor.
<laughs> Komik değil mi? Baya eğleniyorsun galiba. Baya eğlenemiyor. Özünden ban yedi bir daha açtı da bana atılmış. Adını alsan onu. Dursun köşede onu halletsem mi? O ne? Aha bot kanka, hepsi bot. Evet. M M'deyiz, bottayız, evet. Hepsi bot. Tamam abi seni isteyeceğiz abi ya. Sen Miramar iste ben gramda girerim. Ba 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 ba. Biri çatıda. Biri yukarıdan sıkıyor çocuğa. O çocuk indi aşağı. Oğlum adamla birlikte mi oynuyor? Orada var iki kişi. Adama burada. Görürsem onu indiririm aşağı. Adam kulübenin seni. Oğlum weekend izleme. Weekend zevkli değil ki. Baksana. Kafaya iki headshot dedi. Oğlum çiti basmasam daha iyiydi ama hayırlısı. Çiti basmasam daha iyiydi. Ben kaçıyorum buradan.
Buradan çıkmanın zamanı geldi. Jelek var mıydı orada? Be, jelek amına kulaklığım şarjım bitti. Ya oğlum bir dur ya. Oh. Çok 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 çok. Bak bak bak. Ya bu kim ya? Lan oğlum gelmeyin yanıma, gelmeyin. Lan oğlum siz kimsin lan? Ha bu kim? Ya oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öldürtsene beni ya. Kendini molotof yaktı ya. <laughs> O da itemlere yazık oldu. İtemlere yazık oldu. Üzüldüm tek şey item. Başka bir şey değil. Benim acil airdrop almam lazım. Enerji içeceğim var mı? Enerji içeceğim yok. Atsana drop'u buraya. Alan nerede? Alan burada. Drop atma ihtimali yüksek. At lan buraya. Delikanlıysan. Uzay yayıcı gücümü kullanıyorum. Bakın da biri geliyor. Attı mı? Oğlum bir yerden bana ses geldi. Ben anlamadım onu. Amen. Amen. Sakal. Ha? Haydi lan. Ha? İbliye bak lan. Amcık seni. Amcık seni. Sen gelirken ben takla attı da gidiyordum lan buradan. Güzel. Oğlum altı x. Q B'yu altı x on numara. Ama V S S kullanılması kullanasım var. Niyeyse anlamadım. Onu idare eder. Onu idare eder. Biraz şeydir. Adam bitmiyor ki. Siktimin oyunu adam bitmiyor. Oyunu adam bitmez. Enerjisi yok mu ya? Dur bakalım. Ferindi ha. Otobombaya. Bir tane daha buraya bir Ferindi ha. Buraya attıktan sonra adam yukarı geçebilir. Adam bomba oturmadığına göre. Adam bomba oturmadığına göre geri çıkmış.
Girdi büyük ihtimal ormana. Korktu da oğlum adam. Ben, ben de olsa ben de korkarım. Böyle bir adamla karşı karşıya görmek... Adam sıkmış yukarıya. Aa V B K. Ne yapıyorsun V B K? Ha çok iyisin galiba V B K. Ama yeteri kadar iyi değilsin V B K. Haydi bakalım. Aa, Hakan oyunda. Hakan oyunda değil artık. Hakan ölü. Hakan! Koyayım lan buraya bir turla ya. Ha? Hakan mitine Hakan. Oğlum o sivilceleri patlatırım lan senin. Duydun mu lan? Sivilceleri tek tek patlatırım oğlum. Amcaya bak. Ya Beşir her zamanki halimiz kardeş. Sıradan verici söylesene be Beşir. Ateş. Ha enerji lazım Beşir, enerji bulamadım hiç ya. Baba baba bir baba daha geldi bak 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 Bekir. Diyor ki ben buradan diyor bak. Adama burada bir yerde gördüm onu. Tim atfo doksan ver. Aman okuyayım bu da bir yerde delikanlıymış. Fa. Hayat fani, ölüm ani. Gençler yapacağım bir şey yok. Aa Sevzan. Sevzan mı lan bu Sevzan? Tanıdınız mı gençler? Yengeniz. Ne haber güzellik? Ha fazla hızlı oldun galiba. Beklemiyordun da böyle bir ateş. Ben de olsam ben de beklemezdim. Sağlık olsun bir daha şuna hadi bakalım. Hırslanmış gelmiş o da buraya. Haydi bakalım sen de diğer malikaneye. Doğruca kuyuna. Bir enerji keyfisi. Bugün iyiyim ya. Bugün azap formda. Tam bir seksi değişiz. Ha canım var mı lan? Ateş ateş. Ha bu sirikere var mı? Bunun sirikerini alsam daha da kimse yok. Gayet güzel. Ne oynamıyor? Ne oynamıyor? Daha da ceren yok. Ya aklımdan geçen şey şu. Gidip de adamla loot'tan alayım mı acaba? Al diyene bir alma diyene iki.
İki adam mı öldürdüm? Ulan oğlum dokuz tane adam öldürdüm lan. Daha ne yapmam lazım anlamadım. Tekerde durup şınav falan mı çekeyim? Yaparım bunu da. Tekerde şınav çekmeyi bilen var mı sanınız? Yok. Bak. Bak yüz kişiden aranızda onu benze teke şınav çekebilir. Yere kalan patates. Yanlış yanlış değil mi? Lan ne oldu? Lan yapma şunu ya. Oğlum bu cene takılıyor. Harika. İki kişi var. Kötü yok bundan. Bombaları alsam. Çanta ihtiyacım yok. Turuncu kutuyu alayım mı lan? Dursun birkaç tane alacağım. Oh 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 oh. Ne kadar güzel bir kutu bunlar. Maşallah. Maşallah. Popüler silah falan filan var ama kötü yok. Bunun içi de boş. Ha burada atabileceğim bir şey var mı? Ha bunu at, bunu da at. Bombaları alacağım. Biraz daha bomba ihtiyacım var ha bundan. Ha bunu da alırsam süper olacak. Dört tane bombam var. Okey. Daha da sıkıntım yok. Oh oh. Dipçik almam ki. Niye dipçik alacağım ki? Bir enerji keyfisi. Psss. Kanka benim şınav rekorum kaç? yüz. yüz geçiyor ya. yüz. yüz yirmi sekiz olabilir. yüz yirmi sekiz ama şey. Yalan mı? Amına sikeyim, canlı yayında seksen tane çekiyordum lan. Neyin kafası oğlum bu? Oğlum alanın merkezindeyim, o yüzden kafam rahat burada. yüz yirmi tane çek elli T L. <laughs> Oğlum niye inanmıyorsunuz, ben anlamadım ki. Bu imkansız bir şey değil ki. Giriyorsun çıkıyorsun şınavını, bitti, başka bir şey yok. Ulan sanki diyorum ağzıma böyle kocaman bir şey soksam öyle mi diyorum mesela? Yok, yapabileceğim bir şey söyledim. Şınav turnuvası mı? Olabilir. Ben başkan olayım. Tamam mı? Şınav ben çekmeyeceğim, siz kapışın. Ödül de dört bin lira. Ya da beş bin lira. Ödül de beş bin lira. Ağzına kocaman şey sokmak <laughs> yapabileceğim şey. <laughs> Ay Adil. Espri kabiliyetine vardım oğlum. Seni tuttum çocuk. Oğlum kimse yok ki. Ya aslında dur bakayım. Alanda on dokuz kişi var. Alan bir tur daha küçüldükten sonra harekete gitsem. Abi yukarıdan adam geçsek bunu merak ediyorum ya.
yüz yirmi tane şınav çekemem. Oğlum siz benim eski halimi görseniz var dudağınız uçuklar. Ben var ya tekel mekel, tekerle barfixler, low kickler, squeaker'ler, anam uppercutlar, middle kickler, Türkiye ikincisini tek yumrukta indirmiş adamım oğlum, daha ne yapayım size? Böyle bir yayıncı abiniz var. İnanmayın amına koyayım, çok da sikim. Tekerle barf... Çekerim abi, tekerle barfix'i çok rahat çekerim. En rahat çekebileceğim şeylerden biri tekerle barfix çek. Adam geldi. Uçak uçak yaktım ben uçak. Oğlum ayak sesi geldi buraya. Ah kötüm. Yan binada şırav sıçrıdır salla. <laughs> Oğlum harbi yani barfix şınavlar da üstü üstüme yoktur yani. Üstüce bir oyun şeyciyimdi be şınavcıyım. Aa. Adam buraya ayı mı almış? Adam buraya ayı mı aldı ben anlamadım. Bir anda ciddi ciddi yani. Yazık. Sakat galiba. Hani böyle anlık darbe ediyordu çocuk. Abi Bekir adamı görebiliyor musun kanka? Ben göremiyorum çünkü adamı. Öldü galiba. Millet bir enteresan. Millet bir enteresan. Drop aşkı yüzüne çiziliyor ya. Her şey drop aşkı için. Her şey drop aşkı için. Aynı Okan. Drop. Bak geri drop var burada, taze drop. Kim girmek ister? Ha kırmızı kutu bak hala. Aa, söndü. Fişkiyesi söndü. Mumu ciddi. O adamda M yirmi dört vardı, gördüm onu. Salak babandır oğlum.
Bir enerji batsam yukarı çıksam. Alacağım onu. Hilenin adı Rammus elli üç. Tamam mı? Rammus elli üç yazdığın zaman çıkar. Fua! Ne önemi? Oğlum sanki arkamdan bana bir ses geldi. Harika, pompalı alayım mı? Pompalı al diyenler bir ama oyunu satarım ama. Pompalı alırsam satmış olabilirim. Alırsam amına koymuşum dur. Alacağım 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 alacağım. Beşi senin yerine kullanacağım onu.
Naber lan V S S elli üç?
İyiyim canım, eyvallah adam. Bunun kutusu neredeydi? Kutusu burada. Bana lazer lazım. Buna bir şey koymaya gerek var mı? Yok. Harika. Biraz da bana pompalı. Tamam. Tava. Ne önemi? Sağdan giden yok. Ha, pompalıyla puf headshot yapsam. Yanımdaki adama buna girerim. Ne önemi? Geriye kaldı on bir kişi. Büyük ihtimal adamın biri solumda. O sondakini bir indireyim aşağı. Adamın biri burada. Bana göre burada. Garanti biri burada. Ama hiçbir şey yok. Azam alan içinde mi kaldı o çocuk ya? Normalde buradan içeri giren çok oluyordu. Yukarıdan sağdan gelen yok. Alana mı o çocuk? Aynen. Enerji keyfisi yaptı amcanı. Ya o kadar piksel değil yani, abartmayalım. Lütfen rica ediyorum, abartmayalım. yedi tane bombam var. yedi tane bombayla bakayım ne yapılır. Ne önemi? Sağdan gelen yok. Yukarıdan gelen yok. Alan küçülüyor. Alan küçülüyor. Alandan koşan yok yukarıya. Sağdan gelen yok. Güzel, ne önemi? Ne önemi? Ne önemi? Geriye kaldı sekiz kişi. Birincilik bende, birincilik bende. Biri aşağıdan sıktı, biri pirinç tarlasında. Adamı gördüm, pompalıyla beyninizi uçuracağım onu.
Pompalıyla girerdim adam buraya çok baktı ya. Adam buraya çok baktı. Bakmazsana pompalıyla vuracaktım onu. Ha bu dip tencere var mı? Dip tencere yok ama evden garanti çıkan olacak. Bana ne lazım, bunlar lazım. Adamın biri sağda. Adamın biri burada. Çok güzel. Siketi yok, o da ciddi. Onun kankası var mı? O tozu vurmuş zaten. Geriye kaldı üç kişi. Evin içine gardım alacağım buraya. Bir enerji keyfisi. Bir enerji keyfisi. Geriye kaldı üç kişi. Saydan bir fıtsak. Biri tarlada, onun sesini aldım. Adam sesi büyük ihtimal buraya. Şimdi tarlanın ben neresinden gitsem? Ha bu taraftan doğru gidersem açıkta olacağım. Pirinç tarlasının içine gidersem uzakta dürbünüm yok. Ben şu an oyunu satmış olabilirim, ben diyeyim size. Adama burada. Adama burada bir yerde. Bak pup pup diye ses geldi buraya. Adam burada bir yerde. Ah be! Ay mı biraz daha aşağı, adamı görmedim ki. Onun kaç canı var? Ulan vallahi görmedim onu ya. O adam alanda kaldığı için içeri doğru girdim. Oradan da çimen için yatmış adam. Ya oğlum adam sana sıkıyor, baksana oraya. Oğlum bunu alırsam birinciymişim ha. Adama ses vermedim hiç. Abi beynimi sikeyim, görmemişim ya. Adam hiç vuramadım ki. İşte ben iki x orada kötü bir şey. Orada iki x senin lazer olmuş olsaydı belki daha hızlı alırdım ben. Neyse güzel oynadım.